Evet değerli Arıcılık T V takipçilerimiz, şu anda doğal arı keki yapacağız. Arı kekini yapmadan önce, e, evet ustamız şimdi pudra şekeri haline getireceğiz. Doğru mudur?
Toz şekeri değirmende pudra şeker haline çevireceğiz.
Evet, on kiloluk bir şekerimiz var şu an elimizde. Evet. beş kiloyu koydu. Şimdi diğer beş kilomuzu ilave ediyor. Bu makine ile birlikte pudra şekeri haline getirecek. Evet.
Toz şekeri ambara dökmekle başlıyoruz.
Evet.
Sonrasında makineye startımızı veriyoruz.
Evet. Şimdi şekerimizi öğüttük. Şimdi ustamız şu an pudra şekeri haline gelmiş olan kısmı açacak. Bakalım şekerimizi ne kadar inceltmiş. Onu göreceğiz. Evet, kazanımızda şu an biz on kiloluk bir şekerden yaptığımız için ufak kazanımızda yapacağız. Burada daha büyük kazanlar var. Gördüğünüz üzere biz en küçüğünde bunu deniyoruz.
Burada her türlü alet ve adavat var. Gayet doğal bir şekilde arılarınıza kek hazırlayabilirsiniz. Kendi şekerinizi ve balınızı getiriyorsunuz. Hazırlığını burada yapabiliyorsunuz. Sonra arıya nasıl kek verdim, ne kek verdim deyip şüphe duymanıza gerek yok. Kendi ürünlerinizle böyle harmanlayarak kek yapabilirsiniz. Evet. Şuraya köşede gördüğünüz üzere.
Şöyle yapalım.
Hmm, evet, un gibi haline gelmiş. Oraya atıyoruz. Tamam, tamam. Biz toplam on kilo şekerden yaptık bunu. Söyleyelim tekrar videonun başını kaçıranlar için. Yani on kilo şekerden de bayağı bir pudra şekeri çıktı. Bu herhalde var olan şekeri çoğaltıyor.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Yani bayağı bir çoğalttı. Yoksa teknede şeker mi vardı? <laughs> Murat. <laughs> Yani teknede şeker kalma ihtimali yok. Çünkü herkes şekerini getiriyor. Ne kadarsa alıyor oradan buraya döktürüyor.
Şekeri getiren vatandaş başlangıça ve sonuna kadar şekerin ne hale geldiğini, ne katıldığını hepsini birebir biliyor.
Evet. Evet. Aynen öyle. O yüzden
Çünkü kendi teknesinin başında efendim.
evet, balımız da geldi. Teyzemiz balımızı da getirdi. Teşekkürler teyze. Evet, on kilo pudra şekerine ortalama şu an üç üç buçuk kilo şek-, e, bal atacağız biz. Balımız da bu. E, normalde üç kilo şekere
üç kilo pudra şekerine bir kilo bal.
evet bir kilo bal katıyoruz. O şekilde ölçekle yola çıkarak biz de on kilo e, pudra şekerimizin, yani on kilo ham şekeri pudra haline getirdik ve buna da üç kilo şu anda
Ha, toz şek-, pudra şekerine çevirmiş olduğumuz e, pudra şekerinin içerisine bal ekleyerek kekin ikinci etabına başlıyoruz.
Evet. Evet.
Kullandığımız bal ayçiçek balı. Ayçiçek balı polen karışımı fazla olduğu için genellikle biz bundan e, kullanıyoruz.
Polen karışımı bir bal. Evet. Siz de elinizde var olan hangi doğal bal varsa onu da getirebilirsiniz. Çok kaliteli ballarınızı tabii ki müşterilerine satıp daha böyle e, ayçiçeği gibi ballarınızı da bu şekilde arılarınıza tekrar vermek üzere kullanılabilir.
Biz evet <clears throat> biz elimizde ayçiçek balı e, çoğunlukta olduğu için ve daha randımanlı olduğunu düşündüğümüz için ayçiçek balı kullanabiliyoruz.
Evet.
E, vatandaş elindeki bala göre istediği balı, istediği malzemeyi getirip, öğüttürüp, kek yaptırıp arılarına verebilirsek de getirebilir.
Evet, en doğalı o.
Bizim herhangi eklediğimiz bir şey yok. Bizim eklediğimiz sadece e, makine tedariği, yani ürünlerin çekilmesi, yoğrulması.
Hı hı.
Diğer arıcı elinde ne varsa istediği malzemeyi kek haline getirebiliyor.
İçine peki karışım olarak bir şeyler katılabilir mi? Bu kekin hani arılara faydalı olması açısından. Sizin bildiğiniz var mı?
Limon,
Limon.
limon katıyoruz biz genellikle. Bir de vatandaşın getirdiği ürünlere göre bazı
Aslında e, yani
genellikle e, olması gereken e, pudra şekeri, e, bal ve limon.
çok da yani çok da kurcalamamak lazım.
Kesinlikle fazla kimyasal iyi bir şey değil.
Evet. Doğalı neyse o şekilde.
Zaten bu işi kendimizin yapma sebebimiz insanlar yaptığı malzemeyi görmesi, acaba içinde ne var diye bir çelişkiye düşmemesi esasında.
Evet. Gayet güzel bir iş ortaya çıkartacağız inşallah. Evet, içinde hiç balımız kalmasın. Orada doyacak bir sürü arı var.
Evet.
<laughs>
Arının hakkını buraya bırakmayalım değirmene.
Evet.
Ne yaptık şu anda en azından ee, kekin içerisinde ne olduğu diye bir ne var, ne kadar var. O çelişkiyi de ortadan kaldırmış olduk.
E tabi vatandaş kendi arısına ne vereceğini biliyor bu şekilde. Normal internetten aldığı keki işte yok şunu katıyor, yok bunu katıyor. O zaman ne yapacaksın abicim? Kendi şekerini getireceksin. Balını da getireceksin. Bu şekilde doğal yapacaksın. Her şeyi baştan sona kadar öğrenmiş olacaksın.
Evet.
Evet, makinemizi ne zaman açacağız?
Makinemizi açmak üzereyiz aslında.
Tamam. Evet, makineyi de çalıştırma safhasına geçiyoruz.
Şimdi bir fişimizi takacağız.
on kilo şekeri pudra haline getirdik ve ortalama üç kilo bal koyduk. Bu şekilde karışımı sağladık. Şimdi makinemiz çalışmaya başlayacak.
Evet. Ortalama ne kadar sürede böyle karıştırıyor bunu?
on, on beş, yirmi dakika havanın soğukluğuna ve balın yumuşaklığına bağlı, sıcaklığına bağlı.
He.
on beş yirmi dakikada kek haline dönmeye başlayacaktır.
Böyle hamur haline gelecek yani.
Kesinlikle. Karışım tamamlanmış olacaktır diyorum.
Evet. Evet, bunun karışmasından sonra tekrar devam edeceğiz.
Bunu şimdi
Evet, şu an kek yoğrulmaya devam ediyor ve buna ilave olarak, e, kekimize limon atacağız. Bu limon da, e, kekin kristalleşmesini, e, geciktirecek.
geciktirecek.
Aynı zamanda arılara bir C vitamini, C vitamini olarak vermiş olacağız. Bunu da ustamızın önerisi doğrultusunda yapıyoruz. Evet. Şu an limon içinde tamamen parçalanacak mı o?
Limon içine tamamen sıkılacak. İçerisinde kabuğunu içine bırakacağız. Kovanın içindeki o e, limon reha kokusunu kaybetmemiz amaçlı.
Hmm. Evet, güzel oldu bu. Yani zaten karıştı gitti.
Ezilecek.
Sa-, şey tam ham haline gelince kaybolur zaten. Evet, bayağı bir karma işlemi gerçekleşti. Gördüğünüz üzere. Şu an iyice katı hale kekimiz geliyor. Arada limon kabuklarını görüyorsunuz. İçine limon attık. Videonun başını kaçıranlar için. Tamamen arı keki haline geldi. Yani fondan arı keki dediğimiz bir kıvam aldı ama bu tabi daha böyle sarı bir kıvam aldı. Çünkü baldan yaptık biz bunu. Balın kıvamını aldı. Evet. Bu şekilde karma işlemi devam ediyor. Evet, kekimiz şu anda tam bir kek haline geldi. Pudra şekerimiz hamur gibi bir kıvamı büründü. Normal siz de bunu alıp yiyebilirsiniz. Ha, tamamen doğal.
Kesinlikle. Kendi kekini kendin yap.
Evet. Evet değerli arıcılarımız, şimdi kekimizi kardık, iyice harmanladık. Ustamız şu anda kekimizi paketleme işlemini yapıyor. Buzdolabı poşetine göz kararı birer avuç, ortalama bir kiloya falan denk gelecek şekilde şöyle buzdolabı poşetiyle bağlıyor. Daha sonra onu yayma usulüyle hamur şeklini yayıyor. Evet. Şöyle. Evet, koyuyoruz. Ver bir tane daha yapalım. Buyur usta. Evet. Alıyoruz.
Evet, bu şekilde paketler haline getirerek arılarımıza götürüp üstten çerçevelerin üzerine bırakarak verme işlemini yapacağız. Yine kek hakkında sorularınız olursa bu videonun altına sorabilir. Aynı zamanda bu keki nasıl ve nerede yapabileceğinize dair videonun altında bilgilendirme yapılacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdi ona kek veriyorum. Evet, kendi yaptığımız doğal kekimizi arılarımıza bu şekilde veriyoruz ve kapatıyorum. Bir sonraki arıma geçiyorum. Bir sonraki arımıza geçelim. Evet, gördüğünüz üzere arımız şurubunu içmiş. Buna keki getirip veriyorum. Evet, bunu böyle koyalım. Bunu da şöyle açalım iyice. Evet. Bu şekilde kapatma işlemini. Gördüğünüz arılar hemen arı kekine sardı. Evet, arıya vermiş olduğumuz doğal polenli arı kekimizi arılarımız bu şekilde yiyorlar.